Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sokak hayvanları için insanlardan maddiyat bakımından bir şeyler topluyoruz. Bir kutumuz var. Şu güzel yaptığımız bir kutu var. Ne kadar çok biriktirirsek o kadar fazla yem alacağız. Hazırsanız
Başlıyoruz ve bu videodan sonra yapılan yardımı da videoya çekeceğiz. Yaptığımız yardımı da size video olarak yayınlayacağız.
hadi başlayalım.
Hi guys.
Sokak hayvanları için biraz bir şeyler topluyoruz. Bir iki lira.
Yardım topluyoruz.
Yoksa da canı sağ olsun. Zaten ben daha önce çektiydim.
beş kuruşluk.
Şimdi buradaki şey, sokak hayvanları için topluyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Tamamdır.
İyi akşamlar dilerim. Kanka sokak hayvanları için gönülden bir iki lira koparsa sokak hayvanları yem için topluyoruz.
Teşekkür ederim. Kopar tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Kopar.
Teşekkürler.
Bartın en iyi sarımsağı kardeşim pazar yerine satıyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki kardeşim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diyorum. Cansız. Gerçekler bu abi. İnsan cebinden bir iki lira para veremiyor yani. İnsanlık ölmüş. Hocam merhabalar. Sen insansın.
Sokak hayvanları için ufak çaplı yardım topluyoruz.
Evet.
bir iki lira gönlünden ne koparsa, gönlünden ne
Beş kuruş bile alsan vallahi gönlüne yani.
Atalım kral,
koparsa
Abi kral bazı
atalım.
katkıda bulunmak istemezsin.
insanlar geliyor. Yanlış anlama cidden de tam bu videoyu da koy. Ben bunu daha önce de çektim.
Hı hı.
Abi adam bir iki liraya böyle...
Abi bu niye böyle kendini gösterme çabası içinde şey yap
Hayır adam bir iki liraya şeyini yapıyor yani.
kardeşim.
Kral eyvallah cansın.
Ver ben katlayayım
Bak adam.
Cansın.
iyice.
Adam yani.
Katlayayım iyice.
Vallahi adam. Sokak hayvanları için destek topluyoruz.
Hayvanlar için yardım istiyoruz.
Mama alacağız, yem alacağız. Gönlünden
Ufak çaplı.
Onun nakit yok ki kanka.
bir lira iki lira.
Dur bakayım.
Olan yok mu?
Zaten önemli olan maddiyat değil kanka.
Ha, varmış varmış.
Daha buradaysanız dönüşte uğrarız ya.
Yani orada...
Tamam, dönüşte de uğrayın.
Tamam kanka hiç sıkıntı yok.
Buradayız.
Bak adam. Bazıları ne diyor biliyor musun? Gidin diyor yok insana yardım edin diyor.
Otobüs paramı attım hocam.
Yemin et. Çek.
Gerçekten.
Bu adam bak.
Otobüs paramı attım. Son paramdı. Bugün yurda yürüyerek gideceğim yurda büyük ihtimal. Ama yapacak bir şey yok. Ya e, <laughs>
Videodan sonra seni bırakacağım ben. <laughs> Beni bul.
Allah
araban var mı?
Bak bak.
çarpsın bırakacağız.
İsmin ne hocam?
Nuri.
Nuri Cihat Karatoprak.
Gökmen ben de hocam.
Merhaba.
Vallahi bırakacağız. İyi akşamlar nasılsınız? Sokak hayvanları.
Hayvanlar için yardım topluyoruz. Gönlünüzden ne koparsa ufak çaplı yardım edin. Bir iki lira ne koparsa öğrenciye dokunmaz yani.
Yoksa da sıkıntı yok ya, sadece hani biz soruyoruz yani.
Yaptığınız yardımlar aynı zamanda video olarak yayınlayacağız.
Ama bu kadar yani.
Aldığımız mamalar.
Yok
Elimizden bu kadar geliyor.
Problem yok kardeşim.
baba senin vallahi bazıları hiç vermiyor ya.
Gönlü.
Teşekkür etmiyor. İyi akşamlar diyoruz.
Teşekkürler, güle güle. Yardımlar aynı zamanda video olarak yayınlayacağız.
Bekle sana ne para alacağım. Hayvanları burada yapalım.
Hayır şey olarak ya yaptı verilen şeyler, ücretler, aldığımız mama, yaptığımız barınaklar.
Tamam ben önünüze geçeyim de. Ya olsun ya. Önemli olan ne burada niyetiniz yani. Bazı insanlar çünkü ters diyor yani düşün.
Teşekkürler. Atıyorum ben hemen. Teşekkür edecek.
İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
Sokak hayvanları için biraz destekte bulunmak ister misin?
Tabii.
Yem alacağız. Teşekkür ederiz.
Dur kardeşim bekle.
Bazı insanlara bak tamam vermeyebilirsin ama böyle hani böyle ters ters davranmaya gerek yok yani. Olmayabilir cebinde. Biz zaten zorunlu bir şey almıyoruz ama böyle iyi niyetli davranmamız önemli olan bu yani.
Yani insanlık önemli.
Yani ben cebime atacak değilim parayı. Deli etmeyin beni. <laughs> Kardeşim çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Cansın, Berat'ım.
Ne demek?
Servis çekmek isteyenler bu arkadaşımıza ulaşsın. Burak Bey iyi akşamlar. Sokak hayvanları için kanka biraz destekli bulmak ister misiniz? Yoksa canı sağ olsun.
Her zaman.
Senin de bir köpeğin var.
Benim de bir köpeğim var, evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Teşekkürler kardeşim.
Size iyi akşamlar diliyoruz.
Sokak hayvanları için de.
Sokak hayvanları için kanka. Oradan topladığımız hayvanlara yem mama alıp kan dağıtacağız.
Yaptığınız yardımları video olarak yayınlayacağız.
Tamam, bunu her zaman yapıyor. Sen daha önceden de yapmıştın bunu.
Ben yaptım bu ikincisini yapıyorum.
Evet.
Cansın babali.
Tamam. Hadi.
Arı, bal almak isteyenler arıcı durusuna gelsin arkadaşlar. İstersen tabii ki. Sokak hayvanları için yardım topluyoruz.
Yardım.
Yoksa da vallahi can sağ olsun.
Evet.
Zaten ben senin güzel kalpli olduğunu biliyorum.
Attım. Ruble.
Ruble attı, Allah çarpsın ruble attı. Adamsın kardeşim, görüşürüz, seviyorum seni. Çok teşekkür ederiz. Sokak hayvanları için mama alacağız.
Tamam, çekmiyoruz.
Ben geçeyim de görmesin onu.
Teşekkürler. Yaptığınız yardım.
İyi akşamlar. Merhabalar. Sokak hayvanları için destekte bulmak ister misiniz? Yem alacağız ama. Hani yoksa da can sağ olsun.
Mama, baraka.
Bakayım mı bir dakika?
Barınak pardon. Aynı zamanda tamam.
Bozduğum yok ama ya. Bozarsanız olur da.
Ya ben o işe girmek istemiyorum şimdi. <laughs> Cebe attın sen dersin. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sokak hayvanları için destek topluyoruz ama isterseniz yardım etmek.
Hayvan. bir iki lira, üç beş lira, on lira.
Sokak hayvanları için destek topluyoruz ama bize yardımcı olmak ister misin?
<laughs> Abi bunun için bir
Merhaba kardeşim.
Adam para için.
elim verdiğini bir el görmesin.
Tamam olsun kanka, gönlünden ne koparsa ya.
Yok yok, problem yok kardeşim.
Önemli olan sen insanlık. Kendine iyi bak. Sokak hayvanları için destek bulmak ister misiniz? Sokak hayvanları için yem alacağız, destek topluyoruz.
Sokak hayvanlar için
Hani isterseniz. Hani olmayabilir, ben de öğrenciyim. Oha fazla koydun ya. Valla. At o zaman.
kesenize bereket.
Çok teşekkür ederiz.
Öyle
Valla ikinci, üçüncüyü sen yaptın büyük bağışı. İyi akşamlar diyoruz. Sağ olun. Bir şey diyeceğim. Ben bu saatten sonra dilenci olacağım. <laughs> Yani sokak hayvanları için destekte bulunmak ister misiniz?
korkak. Sokak hayvanlar için mama
Destekle ne gibi bir destekte?
Ya onlara işte kıyafet, ayakkabı falan alacağız.
alacağız.
Kıyafet.
Ayakkabı değil. <laughs> Ayakkabı ne?
Yok şaka yapıyorum. Mama alacağız ya. <laughs> Mama al... Valla diyorum, mama alacağız. Çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, nakit olmadığı için veremedim.
Yo hayır estağfurullah, öyle şey mi olur? Önemli olan burada niyetti.
Evet, anladım, teşekkür.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayvanlar için destekte bulmak ister misin? Yakalandın. <laughs> Paraları ver.
Al usta. Yeter ya.
Eyvallah. Yok lan yeter yeter. Çok teşekkür ederiz. Bebeğim ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim iyiyim iyiyim. Ne yapıyorsun ya?
Hmm, harbi kaliteli giymişsin güzel kardeşim. Nereye kızla buluşmaya gidiyorsun galiba? Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim iyiyim.
Bize sokak hayvanları için help me. Ama destek
Oo.
Yardım, destek.
please support.
Tamam tamam.
Ya ucuz bir lira bozuk. Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Bize adamsın adam. Adam. Adamsın.
Kesene bereket kardeşim.
Nereye gidiyorsun?
Toplantı var yani bizim takım.
Futbol.
Evet.
İsmail Eker Biçer. Tamam sen söyle ona. Kendine iyi bak. Arkadaşlar şu an topladığımız kadar topladık. Herkese çok teşekkür ederim. Hani vermeyen de olabilir. Onlara saygım sonsuz zaten. Verenlere zaten ayrı bir saygım var. Şimdi buradaki parayı sayacağız. Ona gideceğiz. Yem alacağız. Eğer şu an yemci açıksa değilse hemen yarın sabah alacağız. Çok teşekkür ederiz. Hani bazı insanlar biraz ters yaptı ama olsun. Kendileri bilir yani. Onların insanlığa kalmış bir şey. Senin demek istediğin bir şey var mı?
Gerçekten şu anda çok mutlu hissediyorum kendimi. Gerçekten çok güzel bir şey yaptık, başardık. Devamını sürdüreceğiz.
Hazırsanız biz de parayı sayalım. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar tam tamına iki yüz altmış bir lira para çıkardık. Buradan Bartu Hakan'a çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde hayvanlara mama alacağız, yem alacağız. Karın doyacak. Onlara bir ev, üç artı bir, bir televizyon. Orası şakası da. Şimdi eğer pet shopçu açıksa oradan mama alacağız. Açık değilse yarın sabah alacağız. Onları dağıtacağız. Onları videoya dahil edeceğim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki sahnede yaptığımız yardımları göreceksiniz. Dağıtırken, hayvanlara hani mamaları koyarken. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Senin demek istediğin bir şey var mı?
Bu yaptığımız içeriği tüm YouTuber'lara davet ediyorum. Tüm YouTuber camiası bu içeriğe katkıda bulunmak isterse, sokaktaki dostlarımız için katkıda bulunmak isterse lütfen bu içeriği çeksinler. Bize örnek olsunlar.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Like atın hani fazla bir şey istemiyoruz.
Abone ol, like at.
Görüşmek üzere.
Bye guys bro.